Bir dakika da senin bu üzerindeki tulum ne?
Hilmi Usta'nın yanında tamirhanede yeni ralli arabamı topluyorum hala.
<laughs> Yok artık. Espri mi bu? Hay tamirci çırağı mı oldun?
Sadece ralli arabası topluyorum. Bu kadar.
Hayır olsa ne olur? Çocuk namusuyla para kazanıyor. Ne var bunda?
Pardon. Size ne oluyor?
Asıl size ne oluyor hanımefendi? Elinin tersiyle onca parayı itmiş, kendisine yeni bir hayat kurmuş. Ne oldu? Sosyetikliğinize mi dokundu?
E, bo- boş ver abi ya.
Yok. Öyle bir şeye dokunduğundan değil de. Asıl benim ağrıma giden ne biliyor musunuz? Böyle hiçbir şeyden haberim olmadan herkes tarafından terk edilmiş olup ortada kalmam. Ama tabii siz bunu anlayamazsınız.
Ya halacığım, ya terk etmek dediğin şimdi ben iyi de seninle alakalı değil ki.
Ateş, Ateş tamam sonra, tamam. Sonra. Ne oldu?
Ay şimdi bu abimle kadın niye birbirine girdi ki durduk yere?
Hiç anlamadım ben bu.